En düşük emekli maaşı 14.431 Türk Lirası olacak, yılların ekonomisti açıklayıp tarih verdi. Ünlü ekonomist Şeref Oğuz, en düşük emekli maaşı ile ilgili kimsenin beklemediği çarpıcı iddiada bulundu. Ocak ayındaki maaşlara yapılan düzenlemelerin ardından en düşük emekli aylığı 10.000 TL'ye yükselirken, asgari ücret de 17.002 Türk Lirası olarak duyuruldu. Ancak emekli maaşlarının 15.000 TL'lik açlık sınırlarının altında kalması, birçok emeklinin eleştirilerine maruz kaldı. Daha sonra, emekli bayram ikramiyeleri için 2000 Türk Lirası olan tutara 1000 Türk Lirası eklenerek bu miktar 3000 TL'ye çıkarıldı. Emeklilerin düşük maaşlarına dair şikayetler yükselirken, ünlü ekonomist Şeref Oğuz, en düşük emekli maaşı ile ilgili kimsenin beklemediği çarpıcı iddiada bulundu. Yılların ekonomisti Şeref Oğuz, bu zam, emeklilerin satın alma gücünü önemli ölçüde artıracak. Zammın seçim öncesi gerçekleşmesi, emeklilerin oy tercihlerini etkileyebilir, diyerek ve emekli maaşına 4431 Türk Lirası ekleneceğini iddia etti. En düşük emekli maaşına zam. Emekli maaşlarına yapılması planlanan zammın yüksek enflasyonla ilgili olduğunu belirten Oğuz, ekonomide canlanma adına bu zammın önemine vurgu yaparken, bazı kesimler ekonominin böylesine yüksek bir zammı kaldıramayacağını öngördü. Olası zammın gerçekleşmesi durumunda en düşük emekli maaşı 14.431 Türk Lirası olacak. Nisan ayında 3000 Türk Lirası bayram ikramiyesi alacak olan emekliler, 14.331 Türk Lirası maaşla birlikte toplamda 17.331 TL'den fazla maaş almış olacaklar.